Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda Bitcoin teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Açıklama kısmında bulunan Twitter ve Telegram adreslerimden gün içerisinde yapmış olduğum anlık paylaşımlarımdan haberdar olabilmek için takip etmenizde fayda var. Ayrıca burada yapmış olduğumuz yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. En son Bitcoin ile ilgili Cuma günü bir ana video çekimi yapmıştık ve bu videoda Bitcoin'in güçlü dönüş sinyallerinden bahsetmiştik. Özellikle R S I tarafındaki yükselişin devam ettiği, fiyat hareketlerinin yatay hareket etmesine rağmen R S I tarafında bir yükselişin olduğu ve özellikle de on beş Temmuz veya Temmuz'un sonuna doğru artık Bitcoin'de bir kırılım gelmesi gerektiği ve bu kırılımın yukarı yönlü olmasından bahsetmiştik. Ve Bitcoin'e baktığımız zaman malumunuz bu bölgeden gelen bir alçalan trend noktamız vardı. Bakın bu bölgeden gelen bir alçalan trend noktamız vardı. Bir yükseliş hareketi gerçekleştirdi. Genelde bu tarz hareketlerde daha önceki analizlerimizde özellikle bahsetmiştik. Alçalan trendler kırıldıktan sonra ilk direnç bölgesinden satış yer diye. Ve baktığımız zaman ilk direnç bölgemiz genelde bakın otuz altı bin beş yüz bölgesi, otuz altı bin dört yüz kırk üç bölgesi. Çünkü buradaki kapanış seviyeleri bizim için daha önemli. İğne attıkları yerler değil, kapanış seviyelerini destek ve direnç olarak alırsak daha doğru olacağını değerlendiririz her zaman analizlerimizde. Ve bu bölgeden satış yedikten sonra, direnç bölgesinden satış yedikten sonra nereye geldi arkadaşlar? Onaya geldi. Artık tabii ki şuradaki alçalan trendten ziyade şu an için bizim bu bölgeden gelen alçalan trend daha önemli hale geldi. Özellikle R S I tarafında bahsetmiştik geçenki analizimizde. Fiyat hareketleri yatay hareket etmesine rağmen R S I yukarıya yönlü hareketine devam ediyor. Özellikle bakın dikkat ettiyseniz daha önce kırk bir bin seviyelerindeyken R S I e, yaklaşık elli iki seviyelerini görmüştü. Alıcı, alıcılı bölgeye geçmişti ve bugün de baktığımız itibariyle de otuz beş bin seviyelerinde olmamıza rağmen R S I yine alıcılı bölgeye geçmeye çalışıyor. Eğer R S I özellikle alıcılı bölgede kalmaya devam ederse bu bizim için çok çok önemli olur. Şu an için bizim takip edeceğimiz direnç noktamız neresi arkadaşlar? otuz altı bin dört yüz kırk üç bölgesi yakın direnç olarak takip edeceğimiz nokta. Şu an için destek olarak da otuz dört bin sekiz yüz yetmiş yedi bölgesi bizim yakın vade destek bölgemiz. Tabii ki bizim yükselişlerde özellikle bahsettiğimiz şu an için elli günlük hareketli ortalama otuz sekiz bin seviyesinden geçiyor ve daha sonra bizim otuz dokuz bin sekiz yüz kırk dokuz bölgesi üzerinde kapanışlar yapmamız lazım ve en nihayetinde kırk iki bin beş yüzlerin üzerine atmamız gerekiyor.
Şöyle baktığımız zaman geçenki analizimizden e, neyden bahsetmiştik? Geçmiş fiyat hareketlerinden bahsetmiştik. iki bin on dokuz yılındaki özellikle buradaki düşüşten bahsetmiştik size. Buradaki düşüşten sonra ve gitgeller bu şekilde devam edip ve ciddi bir rally hareketi başlamıştı. Ve bu benzer hareket de şu an içinde devam ediyor. Tabii ki aynısı olacak anlamı çıkıyor mu? Tabii ki çıkmıyor ama benzer hareketler devam ediyor. Olabilme ihtimali yüksek. Eğer özellikle kırk iki bin beş yüz ve kırk üç bin beş yüz bölgeleri üzerine çıkar isek, ben daha önceki analizimizde de bahsetmiştim. yüz otuz bin dolara giden güçlü bir yükseliş hareketi boğa rallisinin başlayacağını düşünüyorum. Ve daha önceki bakın R S I tarafına da baktığımız zaman yaptığımız analizlerin bir tutarlılığı olması lazım. Yani tamamıyla e, afaki bir analizden ziyade tutarlı bir analiz yaparsak tabii ki insanlara daha çok yardımcı olabiliriz e, prensibinden dolayı bakın daha önce yükselen bir fiyat hareketi olmasına rağmen bakın e, Bitcoin'de grafiklerine baktığınız zaman bakın bu bölgede tepeler yaptı. Bakın yükselen tepeler yapmasına rağmen R S I'da ne demiştik? Alçalan tepeler yapmıştı. Ve bu bir düşüş hareketidir. Şu an için R S I'nin yaptığı, R S I fiyat, düzeltiyorum, fiyat hareketlerine baktığınız zaman hemen hemen bu bölgede yatay bir hareket yapıyor. Yani kırk bin ile otuz bin arası fiyat hareketleri devam ediyor. Ama R S I tarafına baktığımız zaman R S I'da yükseliş hareketi devam ediyor. Yani fiyat hareketleri yatay devam etse de göstergeler ben yukarı gideceğim diye bahsediyor, diye söylüyor. Onun için Bitcoin'in özellikle on beş Temmuz'dan sonra, yani bu Temmuz ayının belki bu şekilde devam edebiliriz. kırk bin seviyelerine yaklaşıp veya kırk bir bin seviyelerine yaklaşıp bu bölgelerden tekrar geri dönebiliriz. Ama artık dönüşlerimiz otuz bin seviyeleri değil. Artık diplerimiz birbirinin üzerinde devam etmeye başlıyor. Şöyle hemen yakın olarak grafiğe, grafiğe geçelim arkadaşlar. Grafikten biraz da bahsedip bir analizi sonlandırmak istiyorum. İnsanlar korkuya kapılmasınlar. Artık yavaş yavaş piyasa normale dönüyor arkadaşlar. Çünkü piyasa kaldırmıyor artık. Çünkü belli bir süre yatay hareket etti. iki bin on yedideki, iki bin on sekizdeki gibi uzunca bir süre ayı piyasasından bahsetmemiz çok zor. Çünkü kurumsalların çok fazla bu seviyelerden alım yaptıklarını değerlendirebiliriz. R S I'nin özellikle yukarıya doğru gitmesi hacmin yavaş yavaş artık artması anlamı çıkar. Daha önceki analizlerimizde de bahsetmiştik. Biz hangi e, kriter bizim için çok çok önemliydi? Tether kriterimiz çok çok önemliydi arkadaşlar. Hemen buradan Tether'e bakalım. Tether'de eğer analizlerimi takip eden arkadaşlar çok iyi anlayacaklardır. Tether'de eğer ki dört seksen üç bölgesinin üzerine çıktığımız zaman Bitcoin'in otuz bin dolar seviyelerine gerilediğini görüyorduk. Onun için Tether'in bizim için daha aşağı seviyelerde olması lazım. Nerede? Bakın Bitcoin rallisi nerede başlamıştı? Bakın arkadaşlar.
iki bin Kasım ayından önce başlamıştı. Bakın Tether'de dört yirmi dokuz seviyeleri dire-, destek bölgesi. Bu destek bölgesinde aşağı doğru nerelere kadar düştü? bir doksan seviyesine. Ve Tether daha sonra yükseliş hareketine devam etti. Bakın bu bölgelerde ne zaman düşmeye başladı? Özellikle Bitcoin on dokuz Mayıs'ta başladı ve Tether'deki harekete bakar mısınız? Ciddi manada bir satış olmuş. Onun için şöyle baktığımız zaman, Tether tarafına baktığımız zaman çok çok olumlu bir noktamız var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şu bölgede ikili dip, ikili tepe formasyonu var. Bakın şu bölgede bir ikili tepe yaptı ve bu tepeyi kırdı ama buradan bir geri dönüş yaptı şu an için. Ama genel olarak baktığımız zaman burada bir bakın şöyle ters fincan kulp formasyonu var. Eğer ki bu dört, özellikle buradaki seviye dört yirmi yedi bölgelerin altında günlük kapanışlar, hatta dört otuz bölgesinin altında günlük kapanışlar yaparsak buradaki formasyon çalışır arkadaşlar. Yani şuradaki derinlik kadar, yani burada beş yirmi üç, üç dolar seviyelerine kadar Tether'in düşeceğini düşünüyorum ben. Ve üç dolar seviyelerine kadar düşmesi demek Tether'in Bitcoin'in tekrar kırk beş bin seviyelerine kadar yükselmesi demektir arkadaşlar. Onun için önümüzdeki günler bizim Bitcoin'de çok güzel günler bekliyor. Arkadaşlarımız, yatırımcılarımız sabırlı olsunlar. Ellerindeki malları artık sıkıldık, zararımızı kurtardık diyerek satmasınlar. Şöyle baktığımız zaman, hemen buradan grafiklere baktığımız zaman bakın arkadaşlar, dip noktası, dip noktası, dip noktası. Bakın tepe, tepe ve tepe ve buradaki tepemiz, yeni tepemiz buralarda oluşacaktır. Tabii ki şu bölgeden bir satış gelebilir. Yani otuz altı bin dört yüz seviyelerinden bir satış gelebilir. Ama gelmesi kısmi bir satıştır. otuz dört bin otuz beş bin seviyelerinde bu satışı karşılayabiliriz biz. Şöyle baktığımız zaman bakın hemen buradan daha önce bahsetmiştik. W formasyonundan bahsetmiş şu bölgede ve bu for-, formasyon şu an için kırılım gerçekleşmişti ama ger-, e, formasyon hedefi gerçekleşmemişti. Ve buradaki formasyon hedefinin otuz dokuz bin seviyesi olduğundan bahsetmiştik. Ve genel olarak büyük resme baktığımız zaman büyük resimde gördüğünüz gibi kocaman bir çanak var ve burada da bir kulp var. Fincan kulp formasyonuna gidiyoruz. Eğer ki bu bölgenin özellikle otuz altı bin beş yüz bölgesinin kırılmasıyla beraber otuz bir bin ve kırk bir bin seviyelerine kadar bir yükseliş hareketi olur. O da neresidir arkadaşlar? Daha önce test etti. Hemen bu bölgedir. Hemen şuraya koyalım. kırk bin sekiz yüz altmış bir bölgesidir ve bu bölgenin de muhtemelen biraz daha üzerine çıkıp daha sonra bu bölgelerden tekrar bir satış gelme olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Onun için Bitcoin'de önümüzdeki günler çok çok güzel günler olacak arkadaşlar. Sabırlı olmanızı tavsiye ediyorum. Acele etmeyin. Özellikle Bitcoin dominansına baktığımız zaman hemen ondan da kısaca bahsedip videoyu sonlandırmak istiyorum.
Fazla da uzatmak istemiyorum. Sizin değerli vakitlerinizi almak istemiyorum. Bakın dominansı daha önce siz analizlerimizde hep bahsetmiştik. kırk sekiz kırk beş kırk sekiz doksan dört bölgesinin önemli bir direnç bölgesi oldu. Tabii ki bu direnç bölgesini kırabilir mi? Tabii ki kırabilir arkadaşlar. Ama şöyle baktığımız zaman eğer ki dominans düşüyor, Bitcoin yükseliyorsa altcoin'ler Bitcoin'e göre daha hızlı yükselir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Eğer dominans artıyor, Bitcoin de artıyorsa altcoin'ler çok fazla artmaz. Para Bitcoin tarafına gider. Onun için şu an için bizim istediğimiz doğrultuda analizler gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde daha iyi olacağını söylüyorum. Bunu göstergeler söylüyor arkadaşlar. Ben kendim söylemiyorum. Yani buraya bakıp da hayali rakamlardan bahsetmiyorum. Göstergeler, grafikler ne anlatıyorsa ben size onu anlatmaya çalışıyorum. Burada R S I'nin özellikle kırk sekiz bölgesi üzerine, yani buradaki R S I'nin kırk sekiz bölgesi üzerine çıkması demek bizim önce otuz altı bin dört yüz kırk üç seviyesini geçmemiz gerekiyor ve daha sonra da kırk bir bin seviyeleri bizi bekliyor arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.